Merhaba hanımefendiler, beyefendiler. A101 marketleri 29 Ekim Perşembe günü hangi ürünler gelecek? Raflarda hangi ürünler bulunacak? Teker teker net bir şekilde size sayıyorum arkadaşlar. Toshiba 50 inç 4K Ultra HD LED televizyon 3300 lira. Ben rakamları yuvarlıyorum arkadaşlar. Samsung 40 inç Full HD televizyon 2300 lira. Motolux'ten F5 elektrikli scooter. Fiyatı 2700 lira arkadaşlar. Elektrikli scooter geliyor. Samsung Galaxy Tab A13 tabletler geliyor 1400 lira. Oppo Realme C2 cep telefonu geliyor 1800 lira. Huawei Band 4 akıllı bileklik 180 lira. Toshiba 32 GB micro SD kart 35 liraya geliyor arkadaşlar. Toshiba 32 GB USB bellek 30 lira. Mercedes kablosuz ağ geliştirici 80 lira. Piranha akım korumalı 3 USB girişli uzatma kablosu 50 lira. Piranha Gaming klavye oyuncu klavyesi 40 lira. Piranha Gaming Mouse fare 35 lira. Piranha Gaming kulak içi kulaklıklar geliyor mikrofonlu 40 lira fiyatı. Piranha PUBG oyun kolu 25 lira. Piranha USB PC oyun kolu 30 lira. Piranha Gaming kulaklık mavi renkli olan arkadaşlar geliyor. Fiyatı 60 lira. Altus'tan buhar istasyonlu ütü geliyor arkadaşlar. 2400 wattla çalışıyor. Fiyatı 500 lira. Samsung Cyclone süpürge geliyor. 600 lira fiyatıyla. Sinbo infrared ısıtıcı 110 lira. Aprilla saç düzleştirici geliyor arkadaşlar. Fiyatı 50 lira. Aprilla saç maşası geliyor. Bukle yapan bu maşa ilk defa geliyor A101 marketleri. Fiyatı 60 lira. Aprilla yağ analizli dijital banyo baskülü geliyor. Beyazı var, siyahı var. Fiyatı 70 lira. Aprilla kulak ve burun kılı kesme makinesi geliyor. 15 lira. Arzum'dan mini tost tost makinesi 200 liraya geliyor arkadaşlar. Sunny Maharet Multi Blender seti 190 lira. Sek marka turbo fırın geliyor arkadaşlar. 1150 lira.
Regal derin dondurucu geliyor 800 lira. Kiwi filtre kahve makinesi geliyor 100 lira. İki kapaklı çekmeceli dolap arkadaşlar, uzun dolaplardan geliyor, fiyatı 150 lira. 4 raflı çok amaçlı dolap 180 lira. Sinbo ahşap çubuklu ayakkabılık 35 lira. Trend sandalye geliyor, plastik sandalye beyaz renkli 60 lira fiyatıyla geliyor arkadaşlar. Katlanabilir masa 60'a 90 santim 75 lira. Yine katlanabilir yer sofrası 70 santimetre 45 lira. J-Ev'in 61 tuşlu ork geliyor 130 lira. Has Cevher Lotus granit tava 26 santim 50 lira. Has Cevher'den Lotus granit tencere, derin tencere 24 santimetre 80 lira. Yine Has Cevher'den Lotus granit karnıyarık tenceresi 26 santimetre 80 lira. Süzgeçli saklama kapları geliyor. Siyahı var, beyazı var. Fiyatı 10 lira. Kaseler geliyor arkadaşlar. Üçlü ve dörtlü paketler halinde 3 lira. Yuvarlak oval vera kaseler geliyor 4 lira. Değişik modelleri olacak. Pembe renkli olacaklar genelde 4 lira. Kalp veya yıldız cam tabaklar var. Yeşil, mavi, pembe, kırmızı 3,5 lira fiyatıyla geliyor arkadaşlar. Yakından görüntüsü de bu. Fileli 3,5 lira. Stoneware mini tencere geliyor arkadaşlar. Mermer gibi görünüyor. Kapağı da var. Contası da var. Fiyatı 16 lira. Paslanmaz çelik termos bardaklar 450 mililitre. Üzerinde Coffee Shop, kafe gibi yazılar var. Fiyatı 27,5 lira. 3 ayrı rengi var arkadaşlar. Luminarc tamperli oval fırın kabı var. 14 lira. Kare saklama kabı seti geliyor beşli 50 lira. Bir böyle bronz renklisi var. Bir de arkadaşlar gri renklisi var 50 lira. Dolap içi düzenleyici raf geliyor. 28'e 30 santim 7,5 lira. Bambu ve kayrak taşı mini sunum tahtaları geliyor. Bu bambu olan arkadaşlar 19-11 santimetre boyunda, fiyatı 10 lira. Canlı çiçek geliyor. Aloe vera, fiyatı 9 lira.
Pirana marka avuç taşlama makinesi geliyor 130 lira. Pirana sıcak hava tabancası 100 lira. Pirana havya kalemi geliyor 20 lira. Pirana çok amaçlı koruyucu gözlükler geliyor ilk defa arkadaşlar, bu gözlükler ilk defa geliyor 8 lira. Basınç göstergeli ayak pompası 30 liraya geliyor bu sene. Pirana benzinli tırpan geliyor arkadaşlar, fiyatı 500 lira. Next marka 9 watt LED ampul geliyor 9 lira. Lisanslı toka çeşitleri kız çocukları için arkadaşlar. Lisanslı tokalar. Ne var içerisinde? Hello Kitty, Barbie, Frozen ve Niloya var arkadaşlar desenlerde. Fiyatı 4 lira. Roll up vakumlu poşetler üçlü set halinde 10 lira. Tüy toplama rulosu geliyor 4,5 lira. Resim çerçeveli geliyor arkadaşlar. Çeşitli şekillerde ve desenlerde, renklerde 20 santim, 18 santim, 25 santim o civarlarda. Tanesi 16 lira olacak. Şirin çerçeveler bunlar. Çift kişilik nevresim takımı geliyor. Soleil'den fiyatı 80 lira. Desen bu arkadaşlar. Bayanlar için etol geliyor. Fiyat 9,5 lira. Silken Blue'dan erkekler için yarım fermuarlı polar üst fiyatı 30 lira. Farklı renkleri olacak arkadaşlar 30 lira. Banyo klozet takımı geliyor iki parça farklı desenlerde 25 lira. Oyuncak pilli ışıklı sesli robot geliyor arkadaşlar. Bu robot da ilk defa geliyor A101 marketlere. Fiyatı 60 lira. Oyuncak motosiklet geliyor. Pembe renkli 30'a 22 santiye bağladığında arkasındaki çanta açılabiliyor. Fiyatı 20 lira. Oyuncak kesilebilen sebze meyve oyunu yeniden geliyor. Fiyatı 10 lira. Çocuklar için kar botları geliyor. Üzerinde kız çocuğu resmi var. Diğerinde de arkadaşlar Şimşek McQueen deseni var. Araba deseni var. Fiyatı 30 lira. Lisanslı çocuk şemsiyeleri geliyor. Şöyle minili pembe şemsiye 35 lira. Şöyle prensesli pembe şemsiye 35 lira. Bir de arkadaşlar 4x4 jip var üzerinde kırmızı mavi şemsiye erkekler için 35 lira. Sudoku kitapları geliyor arkadaşlar. Tanesi 4 lira. Kitap çeşitleri geliyor. 7 lira. Hece hece okuma kitapları Okuma Serüvenim isminde fiyatı 2 lira.
İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci sınıflar için deneme sınavları kitabı geliyor. Üçlük atış ismiyle fiyatı 5 lira. Evet arkadaşlar, A101 marketleri 29 Ekim Perşembe günü bu ürünler gelecek. Raflarda bu ürünler bulunacak. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.